Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Şimdi bu videomuzda size iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançolarını değerlendirmek istiyorum. Özellikle iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançoları gelmeye başladı ve birçok şirketin bilançosu açıklandı ve daha da gelmeye devam edecek. Fakat genel olarak baktığımızda iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançolarının gerçekten baskılı, olumsuz ve kimi sektörler hariç ciddi zararlar yazıldığı karşımıza geliyor. Şimdi videomuza başlamadan önce size çok güzel bir haber vermek istiyorum ve bu haber de beni çok mutlu eden bir haber. Kanalımız on bin aboneye ulaştı ve bizlere destek veren, kanalımıza abone olan, videolarımızı izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu kanalı sizlerle beraber büyütelim istiyorum. Nice on binlere diyelim. Şimdi iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançoları dedik. Şimdi ilk etapta sektör sektör gidelim. Daha sonrasında sizlerin en çok sorduğu hisse senetlerinin bilançolarına bakalım istiyorum. Şimdi ilk etapta şunu söylemem gerekecek. Şimdi dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançoları gerçekten baskılı geldiğini görüyoruz. Burada özellikle finansal anlamda iş yapan şirketlerin bilançolarında bu baskı pek de karşımıza çıkmadı ilk çeyrekte. Fakat bunun sebepleri vardı. Neydi sebepleri? Onlardan bir bahsedelim. Şimdi xbank tarafı, xbank tarafında yani bankacılık sektörü bilançoları e, piyasaların beklentileri üzerinde ve nispeten de olsa olumlu olduğu karşımıza geldi. Şimdi bunun sebebi neydi? Özellikle e, bankacılık tarafı en rahat kar yazması, yani kar marjını arttırabilmesi için bilançosu olumlu etkileyecek nokta faizlerdir. Şimdi özellikle e, faizler yirmi Mart sürecine kadar aşağı yönlü hareketi olduğundan dolayı ve Merkez Bankası faizin sürecinde olduğundan dolayı bu birinci çeyrek bilançonu olumlu etkileyecek bir noktaydı. Neden? Çünkü e, faizler aşağı gelirken bankalar mevduat faizlerini hızlı bir şekilde aşağı çekerken kredi faizlerini hızlı bir şekilde aşağı çekmezler. Bu aradaki fark da şirkete kar olarak karşımıza gelir. İşte özellikle burada kredi verme ihtimali, kredi kullandırma ihtimali veya kasasında parası olup mevduatta boşta parası olan bankalara bu olumlu yansıdığını gördük. Tabii ki burada bankacılık sektörünün e, bilançonun olumlu gelmesi yanında net e, komisyonlar, ücretlerine ciddi bir şekilde etkilediğini karşımıza e, geliyor. Fakat burada e, TÜFEX endeksli ürünler tarafında da bir baskı olduğunu bilanço olumsuz etkilediğini gördük. Yani aslında işin özet kısmı şu. Merkez Bankası faiz üst sınırını Mart sonuna doğru, yani yirmi Mart tarihlerinde üst sınırı yüzde kırk altı yaptığından dolayı zaten o döneme kadar bankacılık bilançolarına olumlu etkisi karşımıza gelecekti. Bunu da daha önceki videolarımızda hem de canlı yayınlarda detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ve bunun da aslında biz bankacılık bilançonun olumlu gelmesi sebebi aslında bu. Şimdi buradan sonra dikkat edeceğimiz nokta xbank tarafında şu olacaktır. Özellikle e, Nisan ayında bir faiz artışını gördük. Faizler yüzde kırk altıya, e, üst bant daha yukarı kırk dokuz seviyelerine e, çekildi. Bu da aslında ikinci çeyrek bilançolarında bankacılık tarafında bir baskı olmasına sebep olacaktır. Zaten piyasanın bankacılık sektöründeki fiyatladığı nokta da aslında bu olarak karşımıza geliyor. Yani xbank bilançoları nispeten beklenti üzerine neden olumlu geldi diye soracak olursanız net bir şekilde faiz artışlarının daha etkisini bilançolarda görmedik. Çünkü faiz zaten Mart'ın sonuna doğru arttırıldı. Oradaki on günlük bir e, üst bandın arttırılması bankacılık bilançosunu çok da etkileyecek bir nokta değildi diye toparlayalım. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman da özellikle sigorta şirketlerinin de bilançolarının nispeten olsa olumlu geldiğini e, görüyoruz. Bu da gene e, faizlerin gene yüksek olmasından dolayı bu sefer faizlerin yüksek olduğundan dolayı bu da aslında primler kısmına olumlu yansıyor. Fakat kimi bilançolarda da bu sigortacılık bilançodaki kimi şirketler bu primlerin artık düşmeye başladığını görüyoruz. Eğer ki ilerleyen dönemlerde e, faiz indirim süreci devam eder ise bu tabii ki e, sigortacılık sektörünü olumsuz etkileyecektir. Bunu da bir kenara yazmakta yarar var diye düşünüyorum. Şimdi ulaşım tarafı geldi. Ulaşım tarafında gerçekten beklenti altı olumsuz bilançolar karşımıza. Gerçi e, Türk Hava Yolları olsun, T A V Havalimanları olsun, oralarda baskıları görüyoruz. Fakat bunu ilk etapta şöyle söylemek gerekecek. Bu tarz e, sektörü bulunan, yani ulaşım sektöründeki şirketlerin en kötü sezonları son çeyrektir ve birinci çeyrektir. Ve bunu da aslında biraz bilançoda baskısını görüyoruz. Ama tabii ki Türk Hava Yolları olsun, T A V Havalimanları olsun, onlar kendi içerisinde de ayrı olumsuz e, bilanço açıklamasının sebepleri var. Şimdi zaten Türk Hava Yolları'nı detaylı bir şekilde e, inceleyeceğiz ama T A V tarafı çok fazla e, sorulmadığından dolayı T A V'daki yüksek zararın sebebinden e, bir bahsetmek istiyorum. Neden olumsuz bir bilanço karşımıza geldi? Bunun özellikle etkisi ne biliyor musunuz? Finansman giderleri ve öz kaynak yöntemiyle değerleme yatırımlarına artan zararından dolayı bu karşımıza geliyor. Bu e, tek seferlik bir değerlemedir. Bunu unutmayın yani. Özellikle tek seferlik bir değerlemeden dolayı T A V tarafında bir baskı oldu ama bu tarz bilançolar geldiği zaman da aracı kurumlar doğal olarak hedef fiyatlarını düşürüyor. Şimdi burada özellikle ne karşımıza geldi biliyor musunuz T A V tarafında? Şimdi e, burada işte T A V Antalya yatırımları, T A V e, Antalya, A T Ü, T G S, Zayıç ve TİVA operasyonu gibi iştiraklerin oluşturduğu öz kaynak yöntemi değerlen yatırımlara ortaya çıkan net zarar payı çok yüksek. Bu da bir nokta iki yüz on milyar T L, milyar T L gibi bir rakam. Buradan bir eksi yazması karşımıza geldi. E bunun bir de kur farkı giderlerini görüyoruz. Diğer tarafta kredi faiz giderleri de karşılığı geldi. Bunlar birleşip T A V'ın aslında bilançosu olumsuz gelmesi sebep oldu. Burada dikkat edeceğiniz nokta şirketin ilerleyen dönemler için yatırımları, şirketin ilerleyen dönemlerdeki projeleri olacaktı. T A V'ın aslında bilançosu olumsuz gelmesi sebebi bu. Şimdi e, holdingler bilançoları nispeten daha gelmeye devam ediyor ama Koç Holding bilançosunu gördük ve Koç Holding'in neredeyse bütün şirketlerin bilançoları karşımıza geldi. Bir Aygaz tarafı nispeten olumluydu ama şimdi daha önceki videolarımızda da detaylı bir şekilde bahsettiğim için Koç Holding'in sahibi olduğu şirketlerin bulunduğu sektörler zaten olumsuzdu. Sektörler zaten daralmadaydı. Sektörler zaten daralmada olduğundan dolayı buradaki olumsuzluk e, Koç Holding'in bilançosuna da olumsuz yansımasına sebep oldu. İşte burada mesela froto tarafında satışların azaldığını görüyoruz. Kar marjının nispeten de olsa azaldığını görüyoruz. Zaten otomotiv tarafında gelen bilançolar ise e, sektördeki daralma, sektördeki baskı, işte faizlerin yüksek olması gibi, faizler yüksek olduğundan dolayı buradaki tüketici ağırlıklı olarak parayı peşinatı, e, para piyasası fonları olsun. Diğer noktada işte fonlar olsun veyahut vadeli olsun, buralara yatırıp araba almayı tercih etmediğinden dolayı bu da aslında bu şirketlerin bilançolarına olumsuz yansıdı. Tabii ki Tofaş tarafında şöyle bir durum da vardı. Ne vardı burada? E, kapasitenin azaltımı karşımıza e, gelmişti ve bu da aslında bilanço tarafındaki baskıyı net bir şekilde e, çıkarıyor. Şimdi Tüpraş bilançosunu zaten birazdan detaylı bir şekilde e, konuşacağız, üstüne değineceğiz. Gene Koç Holding tarafına da tekrardan bir değineceğiz, değineceğiz. Türk Hava Yolları tarafına da değineceğiz. Enerji şirketlerine de baktığımız zaman da hani enerji şirketleri bilançolarında da hani Astor tarafı birazcık daha olumlu olarak karşımıza gelse orada da baskı devam ediyor. Gıda tarafında bilançolar gelmeye devam ediyor. Gıda tarafındaki aslında bilançonun olumlu geldiğini birazcık görüyoruz. Neden gıda tarafındaki bilançolar olumlu geliyor? Şimdi bu şirketlerin ihracat yapan çok fazla şirketi var. Şirketler var. Bunu eklediğimiz zaman da gıda enflasyonu ciddi rakamlarda, gıda enflasyonu ciddi bir şekilde yüksek. E buradaki gıda enflasyonu aslında bu şirketlerin bilançolarına olumlu olarak e, yansıyor. Ama genel olarak iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançolarında gördüğümüz nokta şu, onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Şimdi genel olarak P M I verileri hani birazcık olumluya dönmüştü ama artık olumsuza tekrardan döndüğünü görüyoruz son aylarda. İşte bu da aslında bize daralmaların karşımıza geldiğini söyler. Yani aslında e, sektörlerdeki daralmalar, sektörlerdeki satış oranlarının azalması, faizlerin yüksek olması, buradaki e, boştaki paraların alışveriş kısmına veya ürün giderlerinde değil de ağırlıklı olarak işte e, fonlarda değerlendirilmesi. Yani aslında ekonomi çarklarının net bir şekilde daha dönmediğini, birinci çeyrekte zaten bu karşımıza geliyor, karşımıza çıkıyor. Ve bundan dolayı aslında bu bilançolarda bir baskı net bir şekilde görüyoruz. Hani Ereğli tarafının mesela bilançosu açıklandı. Ereğli tarafının bilançosu da hani, hani gene olumsuz bir bilançoydu ama hani nispeten de olsa Ereğli tarafını belki de düzelmeye başlıyor gibi de bir bilançonun karşımıza geldiğini görüyoruz. Çünkü serbest nakit akışları kısmında aslında birazcık bir artışın olduğunu görüyoruz. Bu da olumlu. E tabii ki bu bilançoların hepsinde bir de enflasyon muhasebesinden dolayı da baskı görüyoruz. Enflasyon muhasebesi uygulandığından dolayı buradaki bilançolarda baskı yaratıyor. Bu baskı yarattığından dolayı da aslında şirketlerin e, olumsuzlukları e, net bir şekilde görüyoruz. Bunların hepsini toparladığımız zaman da aslında iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançoları hani çok az şirket tarafından e, çok az şirket tarafından olumlu bilançolar açıklandı. Beklenti üzeri bilanço açıklandı ama genelde zarar açıklayanlar, işte beklenti altı açıklayanlar, satışlarının düştüğü bir bilançolar karşıda geliyor. İyi bilançolar tarafına özellikle baktığımızda bankacılık tarafı, sigortacılık bilançoları nispeten olsa iyi olarak karşımıza geliyor. Beklenti üzeri olarak karşımıza geldi. Fakat bunun yanında sektörel anlamda da özellikle net bir şekilde başka ayrışan bir bilanço şirketleri veya sektörü var mı? Şu an için piyasada bu gözükmüyor. Fakat sektörler içinde ayrılan olumlu şirketler de görüyoruz. Mesela Aselsan bilançosu geldi. Birazdan Aselsan bilançosuna da sizlerle beraber detaylı bir şekilde bakarız ama Aselsan bilançosu güçlü geldiğini görüyoruz. Çünkü Aselsan'ın hem yaptığı işler olsun, hem e, dünyadaki gelişmeler olsun, hem ihracat kısımları olsun, hem bunun yanında savunma sanayi ayrılan bütçenin artması gibi durumlar olduğundan dolayı Aselsan bilançosu da olumlu geldi. Bizim burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şimdi e, bilançolar bize her zaman resmi gösterir. Borsa İstanbul'un biz yukarı yönlü hareketini yapmasını istiyorsak bilançolarda özellikle şunu görmemiz gerekecek ilerleyen dönemlerde. Olumluya dönme beklentileri oluşur ise o zaman biz Borsa İstanbul tarafında yavaş yavaş yukarı yönlü hareketleri görmeye başlarız. Biz eğer ki bu beklentiler oluşmaz, ekonomi e, çarkları tekrardan dönmeye başlar, sektörler tekrardan hareketlenmeye başlamaz, para dönmeye başlamaz ise bu aslında gene bilançolarda baskılar olacaktır demektir. Zaten en faizin yüksek olduğunu düşünecek olursak da birinci çeyrek ve ikinci çeyrek, ikinci çeyrek bilançoda da baskı beklemek çok doğal olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelin sizlerden gelen hisse senetlerinin bilançolarını detaylı bir şekilde inceleyelim istiyorum ve incelemeden önce sizden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve gelecek videolarda hangi konulardan bahsetmemi istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizin için hazırlayayım istiyorum. Şimdi ilk etapta Türk Hava Yolları ile başlayalım istiyorum. Çünkü Türk Hava Yolları tarafı aslında e, beklentiden çok daha farklı bir bilanço karşımıza sundu. Bu da aslında Borsa İstanbul tarafının son iki gündeki geri çekilmesi sebebini net bir şekilde açıklıyor. Çünkü Türk Hava Yolları demek Borsa İstanbul'da ağırlığı olan en büyük şirket demektir. Ve bunu da e, birleştirdiğimiz zaman da geriye doğru çekilmeler Borsa İstanbul'da çok net bir satış baskısı e, yaratıyor. Şimdi şuradan hemen bilançosunu açalım. Aslında Türk Hava Yolları'ndaki bakın fiyatı da iki yüz seksen dörde kadar gelmiş bu arada Türk Hava Yolları'nın. Bu üç yüz yirmi gibi rakamlardan geri çekildi birkaç gün içerisinde. Çok ciddi, haftalıkta yanlış hatırlamıyorsam yüzde dokuzluk bir kayıp söz konusu. Şimdi buradaki Türk Hava Yolları'na baktığımızda özellikle bakın ee, burada net kar zarar kısmı zarar açıklaması şirketteki baskısının baskın olması sebebinden bir tanesi. Fakat Türk Hava Yolları neden zarar açıkladı? Buna çok dikkat etmemiz gerekecek. Türk Hava Yolları'nın zarar açıklaması en büyük sebeplerden bir tanesi aslında personel giderlerin artması ve yer hizmetlerinin ciddi bir şekilde artması. Şimdi özellikle Türk Hava Yolları gibi şirketler hem çalışan sayıları çok olduğundan dolayı hem maaşları nispeten de olsa diğer sektörlere göre yüksek olduğunu gördüğümüzden gördüğümüz için buradaki maaş artışı şirket bilançolarını olumsuz etkileyebiliyor bir anda. Ve burada da ciddi bir maaş artışı da e, personel giderleri de arttığını gördüğümüzden dolayı bunu zaten bilançoya detaylı bakarsanız orada görebilirsiniz. Ben burada size hepsini inceleyip detaylı bir şekilde özet olarak aslında geçmek istiyorum. Ve buradaki personel giderlerinin artışı bilançoyu çok ciddi bir şekilde olumsuz etkiledi. Şimdi bunun yanında Türk Hava Yolları gibi şirketler yer hizmetlerine de belli ödemeler yaparlar. Özellikle bu tarz rötarlar, rötarlar olduğu zaman, işte uçaklarla ilgili sorunlar olduğu zaman da bu bir süreyi kaybetmektir. Bir süreyi kaybetmek dolayı olduğundan dolayı bir ödeme yapar. Yani bu da aslında maliyeti etkileyen noktalardan bir tanesi. E tabii ki burada akaryakıt, akaryakıt tarafında da bir belli bir başlı etki olarak karşımıza geliyor ve bunların hepsini birleştirdiğimizde Türk Hava Yolları'ndaki e, baskının sebepleri net bir şekilde ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Ha, bundan sonra dikkat edeceğimiz nokta Türk Hava Yolları kısmında ne olacaktır? Şu olacaktır Türk Hava Yolları'nda. Hani Türk Hava Yolları'nın e, zamanı şu şekilde gelmiş. Yaz aylarında bu tarz şirketler daha fazla iş yapar, daha fazla satış yaparlar ve daha fazla karlılıkları olurlar. Tabii ki burada zarar açıklama, açıklaması da çok daha iyiydi. Neden iyiydi? Çünkü bu zararın bir de son çeyrek bilançosunda toparlanma kısmı olacaktır. Eskisi gibi bir bilanço karşımıza gelmeyebilir. Buna baktığımız zaman özellikle petrol fiyatlarının Nisan ayında çok ciddi bir şekilde düştüğünü düşünürsek bu jet yakıtlarını da olumlu etkileyecektir. Bu Türk Hava Yolları maliyetlerini de olumlu etkileyecektir. Hani buradan bir etki olabilir ama trafik sonuçları zaten Türk Hava Yolları'nın şurada satışlarına da baktığımız zaman da hani satışların öyle çok da fazla hani satışlar olarak kendini aslında koruduğu birazcık da karşımıza geldi. Bu zaten Türk Hava Yolları'nın sizlerle beraber hep e, analizini kanalımıza da gerçekleştiriyoruz. Hani trafik verilerinden bunu net bir şekilde görüyorduk. Diğer bir tarafa da baktığımız zaman da kar marjlarında da hani birazcık azalmalar söz konusu. Kar marjında birazcık azalmalar söz konusu olduğundan dolayı bu da e, hisse senedinin fiyatı üzerinde baskı yapıyor. Ama Türk Hava Yolları'nın net bir şekilde zarar açıklamasının sebebi ne diye soracak olursanız şu zararı görmemizin beklenti altı bir zararı, e, beklentinin altında bir rakam açıklamasının en büyük sebebi nedir? Personel giderleri çok ciddi bir şekilde bilançoyu olumsuz etkilemiş. Yer hizmetleri e, bilançoyu çok ciddi bir şekilde olumsuz etkilemiş. Aslında direkt bunların baskılarını görüyoruz diye de söyleyebilirim Türk Hava Yolları tarafında. Şimdi de Tüpraş'a bakalım istiyorum. Tüpraş'ın e, bilançosu geldi. O da beklenti altı bir bilanço karşımızda. Ama bakın e, Türk Hava Yolları tarafında birin altında piyasa defter değerinin değerlenmesi devam da ediyor. O da ayrı bir nokta tabii ki. Hani öz kaynaklar tarafına nispeten olsa ufak da bir artış söz konusu. Şimdi Tüpraş tarafına bakalım dedik. Tüpraş tarafına geldik şimdi. Şimdi Tüpraş'ın bilançosuna geldiğimiz zaman da Tüpraş'ta e, beklenti altı olumsuz bir bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Şimdi özellikle Tüpraş'ta niye böyle bir bilanço karşımıza geldi ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi enflasyon muhasebesinden Tüpraş çok fazla etkileniyor. Ve enflasyon muhasebesi çok fazla etkilendi. Bakın burada net parasal pozisyon kazanç kayıp kısmına ciddi bir şekilde olumsuz etkilendi ve bütün karı neredeyse yediğini görüyoruz bu kalemin. Şimdi özellikle ürün marjlarını her ay sizlerle Tüpraş'ın analizini yaparken detaylı bir şekilde inceliyoruz ve ürün marjlarında gene düşüş söz konusu Tüpraş'ta. Ve ürün marjlarında düşüş söz konusu olduğundan dolayı da bu da bilanço olumsuz etkileyen noktalardan bir tanesi geçen seneye göre. Ve şimdi satışlarına bakalım diyor Tüpraş'ın. Satışlarında da özellikle Tüpraş'ın şöyle bir durum söz konusu. Yurt içi satışların azaldığını görüyoruz. Ve yurt içi satışlarının azalması, bu hacmin de azalması bilançoda bir olumsuz etki, yani olumsuz bir rakam gelmesi sebep oldu diye söylemek mümkündür. Bakın burada da net e, kar zarar kısmına baktığımız zaman da çok ciddi bir değişim söz konusu yıllıkta. Zaten bu dönemlerde petrol fiyatları da daha yüksekti, ürün marjları daha yüksekti, satışlar da daha yüksekti. Şimdi aslında bunun biraz daha değiştiğini görüyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu tarz e, yurt içi satış hacmi neden azalır? Yurt içi satış hacmi şu şu e, sebeple azalır. Özellikle ekonomik tarafta bir durgunluk varsa, ekonomi çarkları yavaş dönüyorsa ve burada birazcık daha e, insanlar geri planda e, durup bu Tüpraş'ın sattığı işte petrol, petrol kısmı olsun, motorin kısmı olsun, diğer ürünler olsun, bunları daha az kullanmaya başlarlarsa bu da aslında baktığımızda Tüpraş'ın bilançosu olumsuz etkileyen noktalardan bir tanesi. Ama Tüpraş'ta niye böyle bir e, zarar karşımıza geldi? Birincisi yurt içi satış hacminin azalması. İkincisi ise enflasyon muhasebesinden dolayı net parasal pozisyon e, kazanç kayıp kısmından ciddi bir kayıp yazması olarak da söylemek mümkün olacaktır. Burada önemli olan nokta Tüpraş'ta şunu dikkat edeceğiz. Her ay zaten kanalımıza bunu detaylı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Bu yüzden de abone olmayı lütfen unutmayın. Burada ürün marjını takip edeceğiz. Ürün marjı Tüpraş'ta artmaya başladığı zaman da Tüpraş'ta bilançoları yavaş yavaş düzelmeye başlayacaktır diye söylemek doğru olacaktır diye toparlayalım. Şimdi neye bakalım? Froto'ya bakalım. Froto çok sorulan e, bilançolardan bir tanesi. Şimdi özellikle Froto'ya getirdiğimiz zaman da Froto'da bir kısmı daha göstereceğim ben sizlere. Froto tarafında da aslında otomotiv sektöründe olduğundan dolayı otomotiv sektörünün artık eski karlılıklarının olmadığı nispeten de olsa karşımıza geliyor. Neden bu karşımıza geldi? Çünkü aslında o, e, otomotiv sektörü hani gizliden de olsa daralmaya devam ediyor. Eski kar marjı satışlar olmuyor. Ne de işte elektrikli araçlar çok ciddi bir şekilde satış yapmaya başladı. Bunun da Çinli firmalar giriş yaptı. Çinli firmaların giriş yapmasıyla beraber bu bizim kendi pazarımızdaki kendi şirketlerimizi olumsuz etkilemeye başladı gibi durumları söylemek mümkün olacaktır. Ama burada özellikle hani bir iki bilanço daha inceledik sizlerle detaylıca. O bilançolara göre Froto'nun biraz daha bilançosu olumlu olan noktadan bir tanesi. Ama bakın kar zarar kısmı çok ciddi bir şekilde azalmış. Kar zarar kısmı çok ciddi bir şekilde azalırken de burada kar marjının da düştüğünü görüyoruz. Yani şirket burada özellikle Froto tarafında şöyle bir durum söz konusu. Karlarda azalış söz konusu. Karlarda azalış söz konusu olduğundan dolayı bu bilanço karşımıza geliyor. Ama olumlu olan noktadan bir tanesi var bu bilançoda. Bakın serbest nakit akışını ciddi bir şekilde arttırmış. Bu gerçekten olumlu olan noktadan bir tanesi. Bu ilerleyen dönemlerdeki fiyatlamaya da tabii ki yansıyabilir. Euro doların güçlenmesi, Euro'nun güçlenmesi tabii ki e, Froto'yu olumlu etkileyecek noktalardan da bir tanesidir. Bunu unutmayalım. Ve burada benim hep dikkat ettiğim Froto'da şu kalem vardır. Bakın yurt dışı satışlar kısmı vardır. Yurt dışı satışlarda geçen seneye göre de yani çok ufak da olsa bir azalış söz konusu ama bakın yurt dışı satışlarda ciddi azalışlar zaten e, karşımıza geliyor. Bu, bu da zaten bilançoyu etkileyen noktalardan bir tanesi. Froto neden geçen seneye göre e, kar marjı düşük ve e, net kar zarar azaldığı bir bilanço karşımıza geldi? Şu sebeple işte kar marjının azalması, satışlarının azalması, otomotiv sektörünün daralmaya devam etmesi ve aynı zamanda Çinli firmaların ciddi bir şekilde bizim pazarımızdan pay alması diye toparlayalım. Şimdi gelin Aselsan'a bakalım. Çünkü Aselsan'da aslında olumlu gelen bilançolardan bir tanesi. Bir tane olumlu gelen bir bilançoyu yorumlayalım. Hem de Aselsan'ın çok fazla sorulan e, bilançolardan, şirketlerden de bir tanesi. Şimdi Aselsan tarafına geldiğimizde, şimdi Aselsan'ı açalım, analizimizi getirelim.
Şimdi Aselsan tarafına geldiğimizde Aselsan'ın aslında yani güçlü bir bilanço açıkladığını direkt net bir şekilde görüyoruz. Bu güçlü bilanço açıklamasının sebeplerinden bir tanesi aslında baktığımızda yani temel sebeplerden şu şekilde bahsedelim. Şimdi özellikle dünyadaki jeopolitik risklerin arttığını görüyoruz. Dünyadaki jeopolitik risklerin artmasıyla da beraber burada savunma sanayi bütçeleri artıyor. Savunma sanayi bütçelerinin artmasıyla da beraber savunma sanayi yani sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin kazançları artıyor. Yani Aselsan burada özellikle son zamanlarda ihracat odaklı da zaten çalışmaya başladı ve çalışmaya zaten devam da ediyordu. Ve burada ihracata çok ciddi bir şekilde olumlu etkilediğini görüyoruz. Diğer tarafa baktığımızda da Aselsan'da e, finansallarını da inceleyecek olursak da bakın burada FAVÖK kısmında bir artış söz konusu, bu olumlu olan noktalardan bir tanesi. Net kar zarar kısmında yani birkaç tane bilanço inceledik bu videomuzda ve özellikle net kar zararda bu tarz artı rakamlarda görmüyorduk. Bu da Aselsan'ı aslında olumlu etkileyen noktalardan bir tanesi diye söyleyebiliriz ama bunun da Aselsan'ın olumlu bilanço açıklaması en büyük sebeplerden bir tanesi bulunduğu sektöre artık e, ayrılan bütçenin artıyor olması, ayrılan bütçe artması da beraber burada yeni iş ilişkileri açıklaması, yeni iş ilişkilerinin yanında ihracat odaklı da işlerin açıklaması aslında Aselsan'ın bilançosunu e, olumlu kılan noktalardan bir tanesi diye toparlayalım istiyorum. Şimdi Aselsan tarafına da baktığımızda bir de kar marjına bir bakalım Aselsan'da. Hani kar marjı zaten Aselsan gibi şirketler nispeten aynı rakamları genelde korurlar. Çünkü e, bu tarz şirketler bulunduğu sektör itibariyle yani çok fazla kar marjını azaltıp veya arttıramıyorlar. Burada genelde proje bazlı işler yürüyor ve bu proje bazlı işlerde de genelde yurt dışı satışlar olarak karşımıza geliyor ve bu yurt dışı satışlarda hem euro olsun hem dolar olsun bu konuda olumlu etkilemelerini görüyoruz. Özellikle zaten euro'nun artması da Aselsan tarafını olumlu etkileyen noktalardan da bir tanesi ve burada özellikle şirketin yeni sipariş sayılarını arttırması, yeni sipariş sayılarını arttırmasıyla beraber bunun ciroya da katkısını görmeye başladık. Bakın net satışlar burada da ciro kısmıdır. Yani bilançosunun aslında olumlu gelmesi en büyük sebeplerinden bir tanesi Aselsan tarafının temel sebepleri ne? Burada özellikle savunma sanayine ayrılan bütçenin artıyor olması, savunma sanayine ayrılan bütçenin artmasıyla beraber Aselsan'ın burada ürettiği projelerin artması, ürettiği projenin artması beraber ihracatların artması, yeni iş ilişkilerinin artması ve bunların hepsini de toparladığımız zaman da ciroya etkisini gösteriyor. Ciroya etkisiyle de beraber cirodaki artış da aslında Aselsan'ı olumlu etkileyen noktalardan bir tanesi diye de söylemek istedim. Şimdi bir de son olarak Koç Holding çok sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Koç Holding'in bilançosuna bakalım. Bugün geldi o da. Şimdi Koç Holding'e baktığımızda da Koç Holding'i aslında e, videomuzun başında ufak bir şekilde yorumlamıştım bilançosu neden olumsuz geldiğini. Bunu tekrarlamak istiyorum. Şimdi Koç Holding'in iştiraki olduğu veya sahibi olduğu şirketlerin sektörlerine baktığımız zaman da bu sektörlerde olumsuzluklar devam ediyor. Koç Holding zaten sanayi ağırlıklı bir şirket olduğundan dolayı ve aynı zamanda otomotiv sanayi ağırlıklı bir şirket olduğundan dolayı otomotiv sektöründeki olumsuz bilançolar, işte Tofaş'ın, Froto'nun geçtiğimiz seneye göre olumsuz bir bilançosunun olması, işte, e, Türk Traktör tarafı, bunların hepsi Koç Holding'in bilançosunu da e, olumsuz etkiliyor. Tüpraş'ın olumsuz bilanço açıklaması, yani bulunduğu sektörlerdeki, iş yaptığı sektörlerdeki daralmalar, iş yaptığı sektörlerdeki olumsuzluklar Koç Holding'in bilançosunu gerçekten ciddi bir şekilde baskılıyor. Hani burada Yapı Kredi tarafının bilançosu beklenti üzeri karşımıza gelmişti ama Koç Holding'in bilançosuna geçerken de burada enflasyon muhasebesi gene devreye girince gene aslında burada farklı rakamların olmasına neden oluyor. Ve şunu da söylemek istiyorum aslında Koç Holding tarafında enflasyon muhasebesinden olumsuz etkilenen şirketlerden bir tanesi de Koç Holding. Özellikle holdingler tarafı enflasyon muhasebesinden olumsuz etkileniyor ve bundan olumsuz etkilenmesinden dolayı bu da bilançoya olumsuz yansıyor. Ve burada bir de bilançoda özellikle öz kaynaklar tarafına ciddi bir azalış söz konusu e, Koç Holding tarafında. Fakat bakın serbest nakit akışlarını artıya geçirdiğini görüyoruz. Bu olumlu olan noktalardan bir tanesi. Fakat burada net kar zarar kısmına zarar açıkladığını görüyoruz. Zaten biliyorsunuz dayanıklı beyaz eşya tarafı da aslında olumsuz geçiyor. Orada gene Arçelik bilançosu da olumsuz karşımıza geldi. Hatta sürpriz olumsuz bir bilanço olarak gördük bunu. Bunun da etkisini de zaten bilançolar tarafında görüyoruz. Ama genel olarak baktığımız zaman da Koç Holding tarafında ilerleyen dönemlerde olursa ki enflasyon muhasebesiyle ilgili yeni gelişmeler karşımıza çıkarsa veya Koç Holding'in e, iştiraki olduğu veya sahibi olduğu şirketlerin sektörlerinde işte otomotiv sektörü olsun, dayanıklı beyaz eşya sektörü olsun, işte Tüpraş'ın işlerinde olsun, bunlarda yavaş yavaş bir hareketlenmeler karşımıza gelir. Bunun yanında özellikle şunu unutmayın, faiz indirimlerinden en çok e, yararlanacak, en çok olumlu yansıyacak e, bankalardan bir tanesi Yapı Kredi'dir. E, o zaman da Yapı Kredi bilançosu da aslında daha da olumlu olma potansiyeli olacaktır. E bunların hepsi totalde Koç Holding'in bilançosunu etkiler ama Koç Holding'in bulunduğu sektörler tekrardan hareketlenmeye başlaması sürece maalesef ki bu baskılar ilerleyen dönemlerde karşımıza gelebilir. Aynı zamanda Koç Holding'in yatırımlarının olduğunu biliyoruz. Ciddi yatırımlar yaptığını biliyoruz. Bu da aslında neyi etkiliyor? Finansman giderlerini etkiliyor. Yani burada aslında borçluk tarafındaki şu rakamları görmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Koç Holding'in yatırımlarının olması ve bu yatırıma ciddi yatırımlar olarak e, görüyoruz. Ve ciddi yatırımlar olduğundan da bunun finansmanı da çok zordur. Faizler yüksek olduğu dönemlerde bu tarz yatırımların finansmanının karşılanması, bu tarz yatırımların geri dönüşünün bilançolara yansıması birazcık da uzun dönem alıyor. Aslında Koç Holding tarafında gördüğümüz baskın sebebi bu diye toparlayayım. Bakın piyasa değeri defter değeri sıfır nokta altmış bir, birin altına düştüğünü burada görüyoruz. Net borç FAVÖK oranı dört nokta on dokuz, hani bu birazcık daha yükselmeye başlamış. Bu bilançodaki olumsuz kısımlardan bir tanesi ama serbest nakit akışının artması olumlu noktalardan bir tanesi. Hani net satışlara baktığımız zaman net satışlardaki azalışları e, görüyoruz. Burada net kar zarar kısmına baktığımızda zaten zarar açıkladı e, Koç Holding'in e, karşımıza geldi. Diğer tarafa baktığımızda FAVÖK kısmındaki azalışlarda aslında Koç Holding'deki baskıya neden olan nokta bir tanesi. Ama gene FAVÖK rakamları da hani kötü rakamlar değil bu arada. FAVÖK rakamları nispeten de olsa iyi. Bu şu demektir aslında, bunu şu şekilde yorumlamak doğru olur. Özellikle ilerleyen dönemlerde sektörler hareketlenirse Koç Holding'in bulunduğu veyahut burada Enflasyon muhasebesiyle ilgili hani güncellemeler karşımıza gelirse bundan direkt ilk etapta olumlu etkilenecek e, e, bilançoların sahip olduğu sektör holding tarafıdır. Hani kar marjlarındaki artık nispeten de olsa hani azalışlar karşımıza geliyor ama burada artık bu azalışların da Koç Holding tarafında daha sınırlı olduğunu, belki de burada geçtiğimiz dönemlerde daha ciddi azalışlar görmüştük ama artık bunun sınırlı olmasıyla da beraber artık buralarda şirketin kendisini korumaya çalıştığını gördüğümüzü, gördüğümüzü söyleyebilirim. Ama genel olarak dikkat edeceğimiz nokta şu olacaktır. Ekonominin hareketlenmesi tekrardan holding tarafına olumlu yansıyacak noktalar diye de toparlayalım. Şimdi sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve ilerleyen videolarda hangi konulardan bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Aynı zamanda açıklama kısmında kendi YouTube kanalım ve kendi sosyal medya hesabımı bırakıyorum. Oralara takip eder, abone olursanız çok sevinirim. iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançoları şu ana kadar açıklananlar arasında genel olarak bu şekilde, umarım yararlı olur sizlere. Gelecek videolarda görüşmek üzere.